Merhaba, ben Hicran. otuz yaşındayım, dokuz yıldır evliyim ve köyde yaşıyorum. Burada herkes birbirini tanır. Çünkü akrabalar, kayınpederim, kaynım, amcalar, komşular hepsi gözünün içine bakar gibi yaşar. Hayatımız sakin, rutin ama bir o kadar da herkesin birbirine karıştığı bir düzen var. İnsanlar her şeyi bilir ama kendi işine bakar gibi davranır. Yani görünürde huzurlu bir uyum içinde yaşıyoruz. Evimiz köyün kenarında, bahçeli, küçücük ama bize yetiyor. Günlerim genellikle ev işleri, bahçe işleri, pazara çıkmak ve komşularla sohbetle geçiyor. Kayınpederim her zaman işlerin başında, kaynım ve eşim de kendi işleriyle meşguldü. Başta bu düzen bana huzur veriyordu. Ama zamanla içimde fark edemediğim bir boşluk, bir merak uyanmaya başladı. Kendimce güzel bir kadın olduğumu düşünsem de etrafımda bu tür duygularımın farkında olan da yoktu. Ya da ben öyle sanıyordum. Zamanla bazı bakışlar, bazı sözler, bazı yakın davranışlar beni tedirgin etmeye başladı. Hiçbirini yanlış anlamadığımı sanıyordum ama kalbim bazen istemeden hızlanıyor, ellerim istemsizce terliyordu. Köyde herkes birbirini tanıdığı için böyle şeyleri dile getirmek imkansızdı. Ne kayınpederimden, ne kaynımdan, ne amcalarımdan, ne de komşulardan. Yani bu hisler sadece içimde kalıyordu. Ta ki o güne kadar. Bahçede işler bitmişti. Yorgunluktan ellerim titriyordu. Ağacın gölgesine oturup derin bir nefes aldım. Dinleniyordum. Toprağın kokusu burnuma doluyordu. Kayınpederimle kaynım bahçenin diğer ucundaydı. Kendi aralarında konuşuyorlardı. Bir ara farkında olmadan gözüm onlara takıldı. Başta anlamadım ama sonra o bakışların yönüyle içimde bir şey koptu. O an uzun süredir içimde taşıdığım bazı düşüncelerin boşuna olmadığını anladım. Kalbim sanki biri avucunun içine almış gibi sıkıştı. Ne olduğunu çözemeden içimden bir ses bakma diyordu ama gözlerimi çeviremiyordum. O anki hisler öyle karışıktı ki utanma, merak, kırgınlık ve bir tür kabulleniş. İnsan bazen en yakınını en uzaktaymış gibi hissediyor ya, tam öyleydi işte. Sanki bir perde aralandı ve ben uzun süredir görmezden geldiğim bir gerçeğe bakıyordum.
Bir müddet sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi içeri geçip kahve yapmaya koyuldum. Bahçeye kahvelerini götürdüm. Ama o kahveleri taşırken ellerim titriyordu. Sesim çıkmıyor, nefesim düzensizdi. Göz göze geldiğimizde kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Neyse, boş fincanları alıp mutfağa geçtim. Düşünceler beynimi kemiriyordu. O sırada Sezai geldi, bir bahaneyle içeriye. O an ne zaman kapı kapandı, nasıl oldu bilmiyorum ama hava değişti. Sanki odanın içinde görünmeyen bir rüzgar dolaştı. Her şey bir anda sessizleşti. Zaman akmadı, nefes alınmadı. Sadece içimdeki yankılar kaldı. Sonrasında olanları anlatmak kolay değil. Çünkü kelimelerle değil, hislerle yaşandı her şey. O anda aramızda uzun süredir bastırdığımız duyguların sessizliği yankılandı. Her şeyin bitip yeniden başladığı bir sessizlik oldu yani. Sanki toprak gökyüzüyle buluştu. Sanki bir yağmur yıllardır susuz kalmış bir kalbi serinletti. O anın ardından uzun bir sessizlik kaldı sadece. Ne ben o anı unuttum ne de o. Ama o sessizlik her şeyin yerini değiştirdi. Sonrasında Sezai tarla işleri için ben çıkıyorum dediğinde yüzündeki ifade aklıma kazındı. Ne bir şey söyleyebildim ne de gözlerimi ondan kaçırabildim. O gidince evin içi bir anda sessizliğe büründü. Sanki duvarlar bile nefes almayı unutmuştu. O sessizlikte kalbimin atışlarını duyabiliyordum. Her atış bir soru, her nefes bir acaba gibiydi. Yarım saat kadar geçti, sonra Hüseyin Bey geldi. Ben mutfakta sessizce oturuyordum. Düşüncelerim karmakarışıktı. O her zamanki gibi sohbet etmeye çalıştı. Ama ben kelimelerle değil, gözlerimle uzaklara dalıyordum. Niye dalgınsın diye sorduğunda sadece yorgunum diyebildim. O anda içimdeki ağırlık sanki birine fark edilmek istiyormuş gibiydi. Sonra Hüseyin Bey yanımdaki sandalyeye oturdu, sesi kısıldı. Havada söylenmemiş bir şeyin ağırlığı asılı kaldı. O an ne masada kahve vardı, ne de duvarda saat sesi. Sadece iki yalnız kalp aynı fırtınanın ortasında birbirini bulmuş gibiydi. Kelimeler söndü. Gözlerimi kapattığımda etrafımdaki dünya eriyip gitmişti. İçimdeki soğuk birden ısınıyor. Uzun zamandır susmuş bir yanım sanki nefes alıyordu. Dışarıdan sadece bir rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Ama içimde koca bir fırtına kopuyordu.
Sonra bir sessizlik çöktü. Zaman yeniden akmaya başladı, her şey normale döndü. Gözlerim yerde, öylece bakıyordum. Odaya bir ağırlık sinmişti, söylenmemiş sözlerin ağırlığı. İçimde bir yer hem hafiflemişti hem de karanlığa gömülmüştü. O an hiçbir şey söylemeden kalktım. Sadece pencereden dışarıya baktım. Gökyüzü griydi. Tıpkı içimdeki karmaşa gibi. Sonra o da gitti. Kapı sessizce kapandı ama o ses evin içinde yankılandı sanki. Ardında bıraktığı hava ağır. Yüzündeki o alaycı ifade gözümün önünden gitmedi. O bakış yaşanan her şeyi inkar eder gibiydi ama ben biliyordum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bir süre öylece oturdum. Ellerim titriyor, kalbim anlam veremediğim bir huzursuzlukla çarpıyordu. Bahçedeki kuş sesleri bile bana yabancı geliyordu artık. Sanki köyün her taşı, her ağacı yaşadığımı biliyordu. O günkü sessizlik içimde koca bir sır gibi yer etti. O gece yatağa uzandığımda gözlerimi kapatamadım. Her şeyin nasıl bu noktaya geldiğini, hangi anda kontrolü kaybettiğimi düşündüm durdum. İnsan bazen bir anlık sessizlikte ömrünün yönünü değiştiriyor. Benim o günkü sessizliğim belki de yıllardır susturduklarımın yankısıydı. Şimdi her sabah güneş doğarken o günü hatırlıyorum. Bahçede aynı ağaç, aynı rüzgar, aynı toprak. Ama ben aynı Hicran değilim artık. Dışarıdan kimse bilmez ama içimde bir defter kapanmadan duruyor. Belki bir gün cesaretim olursa o defteri gerçekten kapatırım. Ama bugün değil. Bugün sadece sessizce susmayı seçiyorum. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.